Değil mi başkanım?
Bismillah diyelim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sayın Müdürüm böyle bir bakalım. Tamam başkanım, bakalım.
Battalgazi Belediye'miz tarafından e, turizm amaçlı e, Karakaya Barajı Gölü çevresinde yapılacak o proje için e, bugün bu imzaları e, atmış olduk. E, çok e, güzel bir e, proje inşallah hayata geçirilecek. Bu projenin Malatya ilimize, Battalgazi ilçemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Malatya ilimizde Battalgazi bölgesinde Karakaya e, Baraj Göleti etrafının rekreasyon alanının yapılması, o bölgenin turizme kazandırılması noktasında D S İ Bölge Müdürümüzle beraber e, bir çalışma e, başlatmıştık. Belediye olarak çalışmamızı bitirdik. Bu süreçte e, emeği geçen Sayın Vekilime şükranlarımı sunuyorum. İnşallah Battalgazi'mizi, Malatya'mızı turizm açısından özellikle uzun süreçtir atıl halde bekleyen Karakaya Baraj Göleti'nin etrafını rehabilite etme noktasında bir çalışmayı başlatmış olduk. Emeği geçen, başta vekilim olmak üzere Tarım Bakanımıza, Genel Müdürümüze, Bölge Müdürümüze, Şube Müdürümüze şükranlarımı ifade etmek istiyorum.
Çok kıymetli Belediye Başkanım ve Devlet, Devlet Su İşleri Bölge Müdürümüz e, Mahmut Dündar Müdürüme e, çok teşekkür ediyorum. Battalgazi bölgemizin özellikle e, kadim medeniyetinin ve tarihinin e, derin olduğu ilçemizde Battalgazi'nin torunları olarak çok daha güzel bir turizm alanına kavuşması için Battalgazi Belediye Başkanı Osman Güder çok güzel bir proje hazırlamış vaziyette. Bu hazırlanan proje çerçevesinde Karakaya Baraj Gölü'nün etrafında rekreasyon çalışması yapılması ve sonrasında da turizme açılacak güzel bir yüzen restoran projesi hazırlanmış vaziyette. Projeyi gördüğümüz andan itibaren hem bölge müdürümüz hem genel müdürümüz hem de Tarım Bakanımız Sayın Bekir Pakdemirli Bakanımızla yaptığımız görüşme neticesinde çok kısa bir sürede e, devir işlemleri, alanın devrini Battalgazi Belediye'mize yapmış vaziyetteler. Bugün de devir protokollerini imzaladılar. Ben e, hem e, devlet su işlerimize hem de Battalgazi'mize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Battalgazi Belediye Başkanımıza, bölgemize hem de hasırcıların olduğu bölgede böyle güzel bir turizm alanı kazandırdığı için can gönülden teşekkür ediyorum. O bölgeye insanlarımızın yoğun şekilde gitmesine, Malatya turizmine katkıda bulunacak görseliyle, güzelliğiyle, birikimiyle insanlarımıza Doğal güzelliklerimizi hissettirecek bir alanın e, protokolünün yapılmış olmasından dolayı çok büyük memnuniyet duyuyorum. Hayırlı uğurlu olsun Malatya'mıza, Battalgazi'mize, belediyemize teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Biz teşekkür ediyoruz.
Başkanıma ve bütün çalışma arkadaşlarına, bölge müdürüme ve çalışma arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık.
Çalışmalarını yapıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet.